Pek çok insan duyarsınız. Liseye keşke yeniden dönebilsem. Keşke liseyi en baştan okuyabilsem gibi şeyler söyleyenler. Ama ben hiçbir zaman bunu söyleyen bir insan olmadım. Evet, bu lise hakkında konuşacağım bir video olacak. Öncelikle şuradan başlayayım. Benim ortaokulda çok güzel denebilecek bir arkadaş grubum vardı. Ve sekizinci sınıfa geçtiğimizde de haliyle işte acaba nasıl liselere kazanacağız? Acaba güzel olacak mı her şey? Acaba güzel yerlere girebilecek miyiz gibi sorular soruluyordu. Benim bunların yanında sorduğum başka bir soru daha vardı. Güzel bir arkadaşlık çevresi kurabilecek miyim? sekizinci sınıfın sonunda güzel sayılabilecek bir puanla Anadolu Lisesi'ne yerleştim. Ve benim için yokuş aşağı yuvarlanan matematik serüveni başladı. Benim zamanımda hep şöyle şeyler konuşuluyordu. Çocuklar işte ilkokulda, ortaokulda ne kadar başarılı olursa olsun liseye geçtiğinde ilk sınavlarda illaki tökezliyorlar, düşük puanlar alıyorlar ama çabucak toparlıyorlar. Hiç endişelenmeyin. Benim düşük puan almam ve çakılışım matematikten yana oldu. E, toparlanışım olmadı. <laughs> Şimdi sosyal çevreye gelecek olursak. Tanıştığım ve sonradan yakın olduğum arkadaşların genellikle bana söylediği bir şey vardır. O da işte ilk başta çok soğuk görünüyordun, o yüzden seninle konuşmaya bile çekindim. Ama aslında öyle değilmişsin. Lise döneminde iletişim kurarken kendimi çok rahat hissetmiyordum. Karşımdakiyle aslında diyalog halindeyim ama benim ne kadar zorlandığımı bir tek ben biliyorum. Lise dokuzuncu sınıfta bir arkadaş grubu kuruldu. Üç kişiydik. Ee, iki tanesi, ikisi çok yakın arkadaşlardı. Ben ise onların normal bir arkadaşıydım. Baktığımda aslında üzülmeyi gerektirmeyecek şeyler olduğunu görüyorum. Ama o zamanın getirdiği ergenlik şartları, o zamanın getirdiği ruh hali belki de bir duruma sokmuştu beni. dokuzuncu sınıfı bu şekilde kapattık. Matematik yüzünden belge alamadığım bir dönemdi diye hatırlıyorum. onuncu sınıf. onuncu sınıf dokuza göre daha doğru bir şekilde iletişim kurduğum bir yıl oldu benim için. İki arkadaşımla olan arkadaşlığım ee, olması gereken bir boyuta geldi diyeyim. Onlar sadece benim normal arkadaşlarım oldular. Bu sırada benim de sınıftan başka arkadaşlarla iletişimim arttı. Onlardaki arkadaşlarımdan biri on birinci sınıfta temel liseye geçmek istiyordu ve biz o zamanlar çok üzülüyorduk. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Arkadaşımın geçmeyi düşündüğü temel liseye onuncu sınıfın yazında ben kaydoldum. Bu durumu da şöyle anlatayım. E, matematiğe geri dönüyoruz. onuncu sınıfın yazında on birde işte okulun yanında bir kursa başlayayım diye konuşuldu evde ve dedim ki tamam başlayalım. Neyse biz bakınıyoruz işte nerelere gidebiliriz. Benim ana sınıf arkadaşımın annesi matematik öğretmeni. Babam bir gün yolda onunla karşılaşıyor ve babamla konuşuyorlar işte bizim kızın matematiği biraz düşük. Ee, onu da desteklemesi için ve üniversiteye daha iyi hazırlanmak için bir dershaneye kaydettirmek istiyoruz. Ee, annesi de diyor ki babama, Bizim çocuk da bu sene temel liseye geçti. Ben temel lisenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum ve işte oraya yönlendik biz. Babamın aklına temel lise olayı bu şekilde giriyor. Sonra biz normalde kurs bakarken bir yandan da temel liselere bakmaya başlıyoruz ve ben en sonunda temel liseye kaydoluyorum. Zaten iletişim konusunda zorluk çektiğim bir dönem ve hiç tanımadığım insanların olduğu bir ortama gireceğim direkt. Bu durum beni çok geriyordu ve babama hiçbir zaman bunun açıklamasını da doğru düzgün bir şekilde yapamadım. Düşündüğü şey matematiği düzelsin, işte güzel bir üniversiteye girsin, güzel bir eğitim alsın tarzı şeylerdi. Yani ben de bu konuda kendimi açamadığım için kendimi doğru düzgün savunamadım. Şimdi geliyoruz on birinci sınıf temel lise. Üniversitede bir kavram vardır ya, her türden insan. Üniversiteye geçmeden e, bu duyguyu tadabileceğiniz bence en iyi yer. Bir sürü çeşitli insan görüyorsunuz. Bu şekilde anlatayım. Ben önceki lisemde dokuz ve onu okuduğum lisede sadece bir tane kavgaya şahit oldum. O kavga bile değildi. İki kişi tartışıyor. Etrafında bakıyoruz hani ne olacak diye. Birisi geldi ve dedi ki öğretmen geliyor ve iki tarafta toz oldu. Yani benim o okulda iki yıldır gördüğüm tek tartışma, kavga bu şekilde oluşmuştu. on birinci sınıfta geçtiğim lisede ise bu tip şeyler haftada iki üç kere yaşanıyordu. İlk gittiğim zaman hatırlıyorum, ben nereye düştüm? <laughs> Ben burada nasıl okuyacağım?
Selam. Az önce videonun tam olarak bu kısmını söylemem gereken şeyi yanlışlıkla sildiğim için bu şekilde bir açıklama yapma gereği hissettim. Arkadaşlar, temel lisenin şöyle bir olayı var. Ee, siz eğer çalışkan biriyseniz, çalışkan olmak da değil sadece, yani bir hedefiniz varsa, bir azminiz, bir gayretiniz varsa ve siz de bunu istiyorsanız, talep ediyorsanız, e, sizin için tüm imkanlarını kullanıyordu yani. Lise bu açıdan çok avantajlı bir yerde. Ama eğer diyorsanız ki ben yatayım, ben takmıyorum derslere, etmiyorum falan filan tarzında bir düşüncedeyseniz kimse sizin peşinizde işte hani şuna da çalış, buna da çalış tarzında koşmuyordu. Sizinle ilgilenecek zamanda siz kendinizi geri çekerseniz sizin yerinizi dolduracak öğrenciler zaten vardı. Bu olay olmuştu hatta. on ikinci sınıfta artık sınava on gün falan kalmış. Bizi okulda böyle sınıflara ikişer tane hani hoca koyuyorlar. Ee, öğretmenler de işte bizim yapamadığımız soruları falan cevaplıyorlar. Neyse, benim ben ortada oturuyorum. Sağ tarafımdaki öğretmendeki kıza ikinin sıfırıncı kuvvetinin bir olduğunu ispatlamaya çalışıyordu. Kız da inatla ikinin sıfırıncı kuvvetinin e, sıfıra eşit olduğunu savunuyordu. Bu konuda öğretmenle tartışıyordu. Öğretmen yaklaşık böyle yirmi yirmi beş yıllık falan bir öğretmen, matematik öğretmeni, <laughs> tartıştı öğretmen ve sınava on gün var. Sol tarafımda ise okulun başarılı sayılabilecek arkadaşlarımızdan biri vardı ve artık hani bütün konuları zaten bitirmiş, etmiş. Hani şey olur ya, bu konu çıkmayacak kesinlikle, hani çalışmanıza gerek yok denilen konular. Ona bile çalışan, o soruları da hani belki çıkar, belki yaparım tarzında düşünüp de öğretmenle dakikalarca kafa patlatarak çözen arkadaşımız vardı. Yani bu şekilde bir ortam söz konusu temel liselerde. Devam edebilirsiniz.
Neyse. Sonra sen e, dokuzuncu sınıfta bir şekilde bir iletişim problemi yaşadın insanlarla. Sen bunun artık bilincindesin. on birinci sınıfa hiç tanımadığın insanlarla bu şekilde başlayacaksın. Sonra on birinci sınıf başladı. on birinci sınıfta arkadaş grubumuz vardı yine. Arkadaş grubundan iki kişi bizim sınıftaydı. Eskiden tanışan çok yakın arkadaşlardı. Ortada da dedim ki, hoş geldin dokuzuncu sınıf. Dışarıdan bakıldığında tamam bunlar bir grup deniliyordu bizim için. Ama içeride durumlar öyle değildi. Açık bir şekilde bir dışlama söz konusuydu. Mesela oturuyoruz, işte konuşuluyor. Ben bir şeyler söylemeye başlayınca sanki hiç orada yokmuşum gibi sözüm kesilerek apayrı bir konudan konuşulmaya başlanıyordu. Bunu yapan bir kişiydi bu arada. Bütün o arkadaş grubu değildi. Ve bu her gün yaşanmıyordu. Yani bir gün böyleyse diğer gün aa canım nasılsın, iyi misin falan gibisinden. Ama ertesi gün yine aynı. Bu durum benim dengemin daha da şaşmasına neden olmuştu. O zamanki psikolojimi çok etkilemişti. Ben burnumun ucuna kadar dolduğumu hatırlıyorum ağlamak için, yani öyle söyleyeyim. Hiç ağlamadım. Bunu karşı taraf öyle bir yapıyordu ki bir gün öyle bir gün böyle olunca da insan şey oluyor, hani abartıyorsun. Her şey böyle gitmek zorunda değil. İnişler çıkışlar illaki olur. Ben buna kendimi inandırmıştım bir yerden sonra. Ama bir gün artık bunun böyle olmadığını kavradığım bir evrede. Bir gün işte bana böyle davranan arkadaşın, en yakın arkadaşına bu konuyu açtım. Dedim ki ben böyle böyle hissediyorum. Yani abartıyor muyum bilmiyorum. Dışarıdan nasıl görünüyor bilmiyorum. Konuşmak istedim seninle dedim. Ve o da benimle aynı fikirde olduğunu <laughs> söyledi. Dedim ki okey. Ki var demek ki ortada böyle bir şey. Nedeni ne olabilir? Dedi ki bilmiyorum. Dedim ki tamam. Sonra her şey normale döndü. <laughs> Yani her şey onlar için normale döndü. Bir gün iyi, bir gün kötü. Şanslıysam iki gün iyi, bir gün kötü şeklinde arkadaşlık bu şekilde devam etti. Bir zaman sonra hep suçu hani kendimde aramaya başlamıştım. Olay bende öyle bir iz bıraktı ki hala doğruluğundan, haklı olduğumdan emin olduğum şeylerde Kendi içimde kendimi suçlayacak bir şeyler bulabiliyorum. Ben olabildiğince hani orta yolu bulmaya çalışır bir şekilde ilerledim. Mesela soruyordum, diyordum ki bir sorun mu var? Hani bir şey mi oldu? Bir sıkıntı mı var benimle ilgili? Çünkü konuşularak bir şeylerin çözüleceğine inanıyorum. Hani çözemeyelim ama konuşulsun en azından. Hiç yokmuş gibi davranılmasın. Ben hiç ağlamadım demiştim ya. Ama bir gün geldim. Ee, bir şey oldu, yine bir soğukluk var arada belli. Dersin sonundayız. Hoca hepimizi işte bırakmış. Hoca da orada kendi kitaplarıyla bir şeyler yapıyor. Sınıfta herkes konuşuyor. Ve ben dedim ki hani ne oldu, bir şey mi var, bir şey mi oldu? Gerçekten hatırlamıyorum. O mu ters cevap verdi bana yoksa ben mi artık o zamana kadar çok dolmuşum? Bana cevap verdi ve ben e, ağlamaya başladım. Asla ağlanacak kadar bir tepki almadım karşı taraftan. Ama ben o güne kadar o kadar e, dolmuşum ki, o kadar tutmuşum ki içimde. Yani o an ben patladım. Kız birdenbire işte şok oldu. Hani şey de diyor herhalde, deliriyor herhalde kız falan dedi, bilmiyorum. Kız hani iyi misin falan dedi bana, sağ olsun. Şansım öğle arasına denk geliyordu. Zil çaldı. İşte gel işte lavaboya gidelim, yok elini yüzünü yıkayalım, yok bir şeyler yapalım falan filan. Dedim ki gidin. <laughs> Çıkın dedim, beni bir bırakın. Dinlediler, çıktılar. Sınıfa geliyorlar işte, diyorlar iyi misin? Diyorum iyiyim, başım ağrıyor falan, yalanlar söylüyorum. O günden sonra ben kendimi birazcık daha geri çektim. Birinci sınıf benim için okulun karmaşasından çok kendi içimdeki karmaşayla baş ettiğim bir yıl oldu ve on birinci sınıf bu şekilde bitti. Yani ne sorunlar çözüldü ne bir şey oldu. Ben üzüldüğümle <laughs> kaldım. on ikinci sınıfta gözüm daha da açılmıştı. Sınıflar karılmıştı. Birinci sınıfta yaptığım mallıkları yapmıyordum. Ee, insanları daha iyi gözlemlemeye başladım bence. Dışarıdan bakıldığında muhteşem görülen arkadaşlıkların, <laughs> muhteşem görünen dostlukların aslında birazcık yakınına gittiğinizde hiç de öyle olmadığını gördüm. Kendime toleransımın ve saygımın arttığının göstergesi olarak huzursuz hissettiğim bir ortamdan veya huzursuz hissettiğim bir insandan kendimi daha kolay bir şekilde çekmeyi öğrendim. Hayatta sanki bunların farkındalığını yakalamışım gibi beni bir şekilde ödüllendirdi. Ve on ikinci sınıfta çok güzel dostluklar kurdum. Çok güzel arkadaşlar edindim. on ikinci sınıfın beni çok geliştirdiğine inanıyorum. Çok fazla insan tanıdım. Çok fazla olaya şahit oldum. Hatta on ikinci sınıfta şöyle bir şey oldu. Bizim öğle aralarında işte dışarı çıkmak falan serbestti. Ben, Ceren. Selam Ceren. <laughs> on ikinci sınıfın ya başında ya da ortalarında okula gelmiş bir arkadaşımız. Üçümüz börek yemeye indik aşağıya. Ee, Ceren'in başka bir arkadaşı bizim o sırada yanımıza geldi ve bize bir olay anlattı okulda yaşanan. Olayı zaten detaylarıyla hatırlamıyorum. Sadece şunu hatırlıyorum.
Ceren'in arkadaşının o gün bize anlattığı olaylardan iki sezonluk böyle çok sağlam bir entrika dizisi çıkardı. Ama biz artık hani o okulda alışmışız zaten böyle şeyler duymaya falan. Neyse Ceren'in arkadaşı gitti yanımızdan. Şöyle oldu. İşte ben hı, böyle bir şey yaşanmış. Ceren böyle hı, evet böyle bir şey yaşandı. Ee, ve biz normal o çocuk gelmeden önceki konuşmamızı yapmaya devam ediyoruz. Okula o yıl gelen arkadaşımız ve o konuşmayı bizimle beraber dinleyen arkadaşımız şöyle oldu. Böyle şeyler nasıl olabiliyor? <laughs> Çünkü biz artık iki yıldır falan o okuldaydık. Hatta Ceren daha fazla oradaydı. Hani o kadar çok şey duyuyorduk ki bizim sadece Hı, böyle bir şey yaşanmış deyip geçebileceğimiz bir olaydı. İşte bazen şey diyorum, şimdiki aklımda yine aynı dokuzuncu sınıf yaşasam, yine on birinci sınıfı tekrar yaşasam ne olurdu? Keşke şimdiki bilincimle oraya gitsem hiçbir zaman diyemiyorum. Çünkü belki her şey daha güzel olabilirdi ama belki her şey daha da kötü olabilirdi. Ama iyi ki diyebiliyorum. Yani bu belki çok saçma gelecek ama geçmişte yaşadığımız iyi kötü ne varsa bugünkü bizlerin oluşmasına yardım ediyor. Ben en azından buna bu şekilde inanıyorum. Belki çok klişe olacak ama hayatı bir puzzle'a benzetirler ya. İyi kötü ne yaşadıysan bunlar bir bütünü oluşturur ve bütünün sonunda da sen oluşursun. Ve o bütün de seni yansıtır. Ben buna inanıyorum. Şimdi ben bu videoyu neden çektim? Buna benzer şeyler yaşayan, yaşamış olan, yaşayacak olan bir sürü insan olduğunu biliyorum. Bugün bu video onlara ulaşır mı? Hiçbir fikrim yok. Bu durumun içindeyseniz işte şunu şöyle yapmalısın, oradan kendini çekmelisin, şunları yapmalısın gibisinden öğütler vermem. Çünkü dışarıdan bakan birinin bu durumun içinde olan kişiyi asla anlayamayacağının da farkındayım. Böyle bir olayın içindeyseniz bu olayın içinden çıkmanın çok zor olduğunu da farkındayım. Sadece söylemek istediğim şey şu: videoda anlattıklarımın hepsine katılırsınız veya hepsi size ters gelir. Böyle bir pencerenin de olduğunu görün istiyorum. Zamanında içinden çıkılamayacak gibi hissettiğiniz durumların, hep sizi kovalayacakmış gibi hissettiğiniz şeylerin aslında ne kadar boş geldiğini ve çok gereksiz üzüldüğünü falan anlayacaksınız zaten. Buna mı üzülmüşüm? Bu muymuş falan diyeceksiniz. Bu tip şeyleri yaşatan insanlar size istemeden de olsa çok güzel farkındalıklar kazandırıyor. İyi veya kötü anlamda benim puzzle'ımda, benim kişiliğimi, benim karakterimi, beni oluşturmaya yardım eden bütün parçalara teşekkür ederim. Videomu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim.